Aşağıdakilerden hangisi yay ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Türk Edebiyatı'nın ilk öğretici şiir kitabı Şermin'dir. Doğru, Tevfik Fikret'in çocuklara öğretici şiir kitabı olarak çıkmıştır. Sembolizmin Türk Edebiyatı'ndaki öncüsü Cenab Şahabettin'dir. Batılı anlamda teknik yönden başarılı ilk roman Aşk-ı Memnu'dur. Türk Edebiyatı'nın ilk mensur şiir örnekleri Siyah İnciler değildir. Türk Edebiyatı'nın ilk mensur şiir örnekleri Halit Ziya Uşaklıgil'e ait Mezardan Sesler'dir. Siyah İnciler de Mehmet Rauf'un mensur şiirine örnektir ama ilk dediği için Halit Ziya Uşaklıgil'in Mezardan Seslere örnektir mensur şiire. Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik roman Eylül'dür. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazdığı ve mektup biçiminde oluşturulan ilk roman aşağıdakilerden hangisidir? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazdığı ve mektup biçiminde oluşturulan ilk roman Mutallaka'dır. Karı koca, gelin kaynana ilişkilerini konu edinen bir romandır. Bir beyanname ile ortaya çıkan ilk Türk edebi topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bir beyanname ile ortaya çıkan ilk edebi topluluk Fecaati'dir. 1910'da bir bildiri yayımlayarak kendilerini kamuoyuna duyuran ilk edebi topluluktur.